Evet sevgili izleyiciler, karşımızda psikolojik danışman Özlem Hanım var. Özlem Öztürk. Ee, efendim önce sizi bir tanıyalım Özlem Hanım.
Tabii, merhaba öncelikle. Ee, ben psikoloji danışman Özlem Öztürk. Ee, Almanya bin dokuz yüz doksan altı yılında Almanya'da dünyaya geldim. Ee, şu anda Almanya'da yaşıyorum. Öztam Psikoloji'nin kurucusuyum. Ee, danışma sürecimiz Öztam Psikoloji üzerinden online ve yüz yüze olarak gerçekleşmektedir.
Peki Özlem Hanım, psikolojik danışmanlık nedir? Bir açılımını yapalım izleyicilerimiz. Çünkü psikoloji olarak e, psikolog doktorları biliyorlar. E, danışman nedir efendim?
Ee, psikolojik danışman öncelikle üniversitelerin lisans bölümünde rehberlik psikoloji danışmanlık mezunu ya da psikoloji mezunlarından oluşur. Ee, psikolojik danışma süreci bireylerin kendilerini anlayabilme, potansiyellerini keşfedip, keşfedip, keşfetmelerine yardımcı olma sürecidir. Ee, bu şekilde tanımlayabiliriz.
Peki kimlere danışmanlık yapıyorsunuz? Yani yaptığınız, e, ben şimdi bilmediğim için konuyu, psikoloji denildiği zaman doktor mesela insanlara e, konuşarak terapi yapan o gibi şey düşünüyorum ama psikolojik danışmanlıkta verdiğiniz hizmetler nedir?
Ee, şimdi şöyle, önce doktorluk kısmını bir e, açalım. E, psikiyatrist dediğimiz doktorlar aslında e, doktor olarak tanımlanır. Yani bunlar yedi yıllık tıp mezunu psikiyatr e, dediğimiz doktorlar tarafından tanı konulup ilaç tedavi sürecine biz psikiyatrik e, süreç denir, de, deriz. E, ama psikolojik danışma süreci tamamen e, konuşmaya yönelik danışanla bizlerin e, iletişimi halinde devam eder. E, aynı zamanda eş zamanlı psikiyatrist ve psikoterapi dediğimiz süreçler de meydana gelir.
E, anladım.
Bizler doktor değiliz.
Evet, e, bu son söylediğiniz cümle iyi oldu. Çünkü izleyicilerimiz de çok merak içinde olduğu için açıklamalar iyi oldu. Peki efendim, e, Almanya ile Türkiye'yi bir kıyaslama yaparsak, şimdi biliyorsunuz malum e, bizim paramız biraz değersiz, Almanya'daki para biraz değerli. Oradaki e, ve buradaki farkı biraz bize anlatır mısınız?
E, şimdi şöyle, öncelikle e, ben altı aydır Almanya'da bulunmaktayım e, psikoloji danışmanı olarak. E, orada Türk e, psikologlara çok fazla ihtiyaç olduğunu gözlemledim. Ben de orada o yüzden e, psikoloji danışmanı olarak bulunmaktan e, gurur duyuyorum. E, şimdi şöyle, yani ekonomik anlamda aslında psikolojik e, tedavi dediğimiz süreç e, her iki ülkede de fazla. Yani insanlar e, bu yardımı almakta zorlanıyorlar diyebilirim. Yani hem Almanya'da hem Türkiye'de e, biraz e, yani gerek Türkiye ekonomisinden kaynaklı e, ekonomik sıkıntılar olabiliyor. Yani herkesin e, terapi alabileceği maalesef bir durum söz konusu değil şu anda.
Anladım. E, Siz sanıyorum şu anda Türkiye'de tatildesiniz.
Evet.
İzleyicilerimize son olarak ne söylemek istersiniz?
Ee, <laughs> herkesin doktoru kendisidir. Önce kendinizi anlamaya özen gösterin lütfen. Anlayamadığınız zaman bizlere başvurmanızı tavsiye edebilirim.
Peki bir de insanların size ulaşabilmesi için bir Instagram adresi veya sitemiz varsa onları da verelim efendim.
Evet, Öztan Psikoloji'nin dediğim gibi kurucusuyum. Ee, öztan psikoloji nokta com nokta tr'den bana ulaşabilirsiniz.
Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.